Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben diyetisyen Esin Karadağ. Size daha önce söylediğim gibi Berker bana söz verdi ve sizler için bugün öğlen menüsünde sağlıklı bir salata yapacağız.
Bence ama sadece salata demek yeterli değil.
Ne?
Gerçekten her öğün yenebilecek. İçerisinde meyve var, kinoa var, rokamız var, antioksidan, Akdeniz yeşilliğimiz var.
Oh. Domatesimiz var.
Daha ne olsun şefim?
Keten tohumumuz da var. Olmazsa olmazımız.
Esin Karadağ'la Keten Tohumu programına hoş geldiniz.
<laughs> Keten tohumu.
<laughs>
Yani şimdi biz hep öğünlerde ben salata yiyebilirsiniz dediğimde salata yapmaktan sıkılıyorum.
Şöyle bir algı var. Salata eşittir kaşık salata, çoban salata değil.
Gibi. Değil.
Sen salatanın içine istediğin her şeyi koyabilirsin. Sağlıklı olmak kaydıyla.
Yoğurtla sos yapıp tüketebilirsin. Bunların hepsini sen koymazsın.
Patates kızartması koyarsın. <laughs>
Patates kızartması. Ama hayır, ama haşlama olabilir.
Ben şeyi sevmiyorum. Patates istiyor canım kızartması ama haşlanmayı yiyeyim sevmiyorum.
Fırın yapalım.
Ya yeme ya da ye.
Fırın yapalım.
Fırında patates yapıyorsanız tereyağı koyun arkadaşlar.
De et suyu, bulyon vesaire kullanmayın diyorum. Ama kendimizi ödüllendirmek adına keyifli bir öğün, bir tabak yiyeceksek bir tabak bu tarz tercih edebiliriz. Her zaman değil ama tabii ki arada böyle kendimizi ödüllendirebiliriz.
Yani evet, ayda bir patates yenilecekse, fırında yenilecekse bunu en lezzetli hale getirebiliriz.
Evet, bu şekilde yenilebilir.
Arkadaşlar sağlıklı beslenmek istiyorsanız Esin'in kanalına abone olun. Birazcık sağlığımı çayırım evlam <laughs> istiyorsanız benim kanalıma abone olabilirsiniz.
Lezzetli. Benimki lezzetli, aynı zamanda sağlıklı, aynı zamanda kilo verdiriyor. Berker'inki lezzetli, sağlıklı ama aynı zamanda kilo aldırıyor.
Kısaca bir tarifi anlatayım.
Evet, ne yapıyoruz?
Rokamız var, Akdeniz yeşilliğimiz var, antioksidan. Bunları zeytinyağı, tuz, limonla beraber bir soslayacağız. Normalde limon vinegret yapılıyor da limon vinegrete şu an girmeyeceğim. Olabildiğince basite indirgemeye ve aynı lezzeti yakalamaya çalışıyorum size. Bunu limon vinegret belli oranlarda limon suyu ve zeytinyağının robotta çekilerek birbirini bağlamasıyla elde edilen restoransal sos.
Dediğin neydi? Çok özür diliyorum. Yani? Aroma. Aa, biz onu klasik sıkıyoruz limonu, zeytinyağı karıştırıyoruz.
Klasik elle yapacağız aynen. Evet, içine bal mal ekleyebiliyoruz onda falan böyle, o biraz uçuyor.
Aa, evet, daha güzel.
Bunu da işleyebiliriz istiyorsan bir gün.
Olur. Çok sevinirim.
Sos çekelim seninle.
Çok sevinirim. Harika. Sağlıklı soslar yakında.
Aynen öyle. Kinoamız var. Beyaz kinoa tercih ettik. Kırmızı kinoa da tercih edebilirsiniz. Kırmızı kinoa biraz daha geç haşlanır ama bunu unutmayın. Suyumuz kaynıyor. Kinoamızı haşlayacağız içerisinde. Bir.
Sonra nasıl lezzetlendiriyoruz? Tam da mevsimi.
Evet. Burada harika bir narımız var.
Armut. <laughs>
<laughs> Harika bir armutumuz var. Armutumuzu birazcık küp küp doğrayacağım. Çok azıcık zeytinyağında ama çok azıcık zeytinyağında içerisine hiç şeker koymadan tavada soteleyeceğim. Armutun şekerini çıkaracağım.
Karamelize mi etmiş oluyoruz?
Karamelize edeceğiz. Bu da salatamızın içerisindeki doku ve aroma dengesini sağlayacak.
Aroma.
İkinci olarak, pardon 3.
İştahım açıldı.
Yeşil elma.
Elma. Olmazsa olmazımız.
Kesinlikle yeşil elmanın vücutta nasıl bir özelliği var?
Antioksidan zaten. Tamamen. Doygunluk hissi de verir.
Yeşil elmayı da üzerine ince uzun şeritler haline kesip servisi tamamlayacağım. Yine çeri domates koyacağız. İçerisine biraz keten tohumu ve birazcık da protein olsun diye peynir.
Tulum peyniri tercih ediyoruz. Siz de istediğiniz peyniri tercih edebilirsiniz tabii.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Önce neyle, nasıl başlıyoruz?
Ben yavaştan keseyim.
Tamam.
Sana da göstereyim. Aynı zamanda size de göstereyim nasıl kesileceğini.
Tamam.
Bize bunun yarısı yeterli.
Hı hı.
Şu şekilde yarısını kestim.
Aa, süper. Yarısından da az gibi de olabiliyor.
Evet, çünkü bir porsiyon yapacağız. İsraf olmasına gerek yok.
Süper.
Kabuğunu da kullanıyorum. Küçük küpler halinde.
Kabuğuyla beraber kullanılması bir yandan da sindirimi geciktirdiği için tokluk hissiyatınızı uzun tutabilir. O yüzden meyveleri kabuklarla tüketmeniz daha faydalı olacaktır lif içeriği açısından.
Kesinlikle. Bu kadar benim için yeterli.
Yeterli. Evet.
Kinoamı da alıp o zaman ocağa gidebiliriz.
Evet.
Bir yandan onu soteleriz.
Kaç dakika haşlayacağız onu?
Yani bu 6-7 dakikada haşlanıyor.
Yeterli oluyor.
Evet.
Tamam.
Haydi ocağa.
Geçiyoruz. Evet.
Esin'cim şimdi kinoamızı kaynayan suyumuza atıyoruz.
Peki kaç dakika bekletiyoruz?
Yaklaşık 5 dakika.
Tamam.
Aynı zamanda tavamız sıcaktı. Bu arada isterseniz kinoayı haşlarken içerisine sebze atabilirsiniz. Mesela havuç atabilirsiniz. Veya defne yaprağı atabilirsiniz.
Çok güzel olur.
Bunların aromasının içini çeker. Evinizde şef sizsiniz.
Aynen, biz yorumlayabiliriz. İstediğimiz gibi katabiliriz.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Diğer yandan da armutumuzu zeytinyağında bir kaşık koydum.
Yeterli.
Hafif çevireceğiz böyle. Biraz altını açıyorum. Biz tek porsiyon yaptığımız için az yapıyoruz. Dediğimiz gibi israf olmasını istemiyoruz çünkü.
Armutu daha fazla da atabilirsiniz. Size kalmış.
Yani daha fazla seviyorsunuz, daha fazla da atabilirsiniz. Ama yiyeceğiniz kadar yapmanız tavsiyemiz
Çok fazla atmak demek onun hepsini bitirme anlamına geleceği için daha az porsiyonlarda yeşilliği fazla tutarak gözümüzü doyurabiliriz.
değil. Kesinlikle kinoamıza biraz da tuz atacağız tabii ki. Çok az da armutumuzu atacağız. Şekeri asit parçalasın, daha iyi ortaya çıkarsın diye.
Daha iyi çıkarsın.
Şu şekilde.
Programı izlerken sürekli böyle salata muhabbetiniz vardı ya. Ya salata, hani ne yapıyorlar bunlar? Salata, salata çok lezzetli. Aa, salatayı şöyle işlemlerden geçirdim falan. Çok merak ederdim. Envai çeşit var salata, değil mi?
Salata çok çok ucu açık yani. Pancar rost edersin fırında, onu koyarsın, balık koyarsın.
Mesela şey yapıyordunuz ya Berker, böyle sıvı hale getiriyordunuz. Mesela kırmızı renk, işte yeşil renk. Onlar nasıl yani, sadece kendi rengiyle mi oluyor?
Kendi rengiyle oluyor. Zaten yarışmada gıda boyası yoktu.
Yok.
Blanch edersin. Blanch etme tekniği vardır.
Soğuk suya koymak mı?
Sıcak sudan alıp direkt soğuk suyla şoklamak. Bu sebzelerin içerisindeki renk moleküllerini daha parlak hale getiriyor.
Evet. Wow.
O şekilde kullanabilirler.
Evet.
Belli bir oranda blanch ettikten sonra püre haline getirip onun suyunu sıkabilirler. Sonra nişastayla bağlayabilirler. Hafif hafif böyle bak kızarmaya başladım.
Karamelize oluyor değil mi o? Hı hı.
Yani bunu normalde şeker de koyuyorlar içerisine, esmer şeker falan ama hiç gerek yok.
Hiç gerek yok.
Zaten armut şekerli bir ürün.
Armut şeker.
Bence bizi karşılar.
Kesinlikle işte sağlıklı, fit diyet, salata, lezzetli salata.
Mesela bazı marketlerde paket kinoa satılıyor.
Hı hı.
Paket kinoa almayın kesinlikle. Sebebi içerisinde 3 farklı kinoa var. Üçünün de haşlanma dakikası çok farklı.
Aa, evet, doğru.
Büyük ihtimalle siyah kinoa haşlanana kadar beyaz kinoa çoktan şişmiş ve patlamış oluyor.
Bunların okuluna gidiyoruz. Okulda özel eğitimler alıyoruz. Özel eğitimlere para veriyoruz. Bu bilgileri ediniyoruz. Ama burada bizim videomuzda her şey bedava.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ben de bedavayı öğreniyorum.
Şey işte bedava. <laughs>
<laughs>
Bu arada mutfak yine özlettirdi.
Evet, çok güzel kokuyor. <laughs> Özledin mi?
Özlettirdi. Mutfağı özledim.
Ya şu anda neler yapıyorsun Berker?
Evet. Şu an sosyal medyada içerik üretiyorum. YouTube kanalı.
Hı hı. Takip ediyorum zaten seni de.
Evet, YouTube'da vloglarım yayına girdi. Onun reklam çalışmaları devam ediyor.
Harika. O yılbaşı pastasını nasıl yaptın?
Daha büyüğünü yapmak istedim ama <laughs>
Onun içine girip oturmak istedim ben. Çok güzeldi.
maalesef evde yapılabilecek bir şey olsun diye biraz onu küçültmeye çalıştık. Yoksa benim projem daha büyüktü.
O küçük müydü? <laughs> O benim için oldukça büyüktü.
Beraber yapalım bir gün.
Ya çok isterim.
Çok keyifli.
Bu arada hep her programda bir söz alıyorum. Her programda bir söz alıyorum.
Hepsini yerine getiriyorum.
Hepsini de yerine getiriyor. Evet.
Getiriyorum lütfen.
Ne istesem acaba? <laughs>
Çekim bitti, görüş. <laughs>
Ay çok güzel kokmadı mı?
Kesinlikle. Tava sallamayı biliyor musunuz? Buyurun Esin Hanım.
Deneyeyim. Allah. Nasıl? Bilekle mi?
Önce uçtayken çeviriyorsun. Bak, tek yaptığım şey kendime çekmek.
Ha. Evet.
Şöyle değil, böyle. Ne kadar dik yaparsan o kadar burada ortasına düşme ihtimali daha yüksek.
O kadar yukarıya volüm oluyor.
Ama önce şurada biriktir.
Bir deniyorum. Hemen yine deniyorum.
Lütfen. Çek kendi kendine. Evet. Evet. İleri it, kendine çek.
Hmm.
İleri it. İleri geri, ileri geri. Kolu sadece ileri geri.
Aa.
Evet, evet, evet. Hızlı, hızlı, hızlı. Evet, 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 evet.
Aa, burada çok güzel kalori yakabilirsiniz mutfakta. Biz bunu nasıl yapıyorduk?
Nasıl?
Yukarıya kaldırmaya çalışıyorduk.
Ah, hiç gerek yok.
Püf nokta.
İleri geri. Koluma iyi bakabilirsiniz.
Evet.
İleri geri yapıyorum sadece.
Ve aynı zamanda da egzersiz. Hareket.
Kinoalarımız hafiften patlamaya başladı.
Bunu mesela önceden suda ıslatsalar.
Sana şöyle söyleyeyim. Suda ıslatmalarına gerek yok. Bunu yapsınlar. Küçük küçük buzdolabı poşetlerine koyun ve bu dondurucuda saklayın. Yiyeceğiniz gün hafif ılık bir suda açıp süzebilirsiniz. Bu kadar basit.
Evet.
Şimdi armutlarımız hazır. Armutlarımızı altlarımıza aldım.
Tamam. <laughs> Olmaz mı?
Kinoamız da hazır. Süzebiliriz.
Benim İngilizcem yok ki bu arada.
Benim var mı?
Ama benim yok işte.
Diğer tarafa geçebiliriz Esin'cim.
Hadi geçiyoruz. Evet.
Esin'cim pişti. Süzeceğim. Şu şekilde.
Kinoalarımız tam kıvamında olmuş zaten.
Kesinlikle. Birazcık burada suyunu süzsün.
Hı.
Öncelikle yeşilliğimizi koyacağız. Ben kesinlikle yeşilliğe bıçak değmesi taraftarı değilim.
Ben de aynı şekilde.
Biz restoranlarda mesela buradan da izleyicilere anlatayım. Haftada 2 kere yeşillik gelir.
Hı hı.
Fazla fazla.
Hı hı.
Yıkarız, güzelce kuruturuz.
Hı hı.
Elimizle parçalarız. O şekilde dolapta 4 gün boyunca hiçbir şey olmadan aynı tazelikte kullanırız.
Poşette mi, saklama kabında mı?
Boxlar var büyük. Büyük kutular diyeyim ben. O kutularda altına üstüne peçete.
Hı hı. Evet.
Ağzını hiç açmadığımız sürece hiçbir sorun olmuyor.
Hiçbir şey olmaz.
Şimdi rokamızdan biraz kıyalım.
Kıyalım. Akdeniz yeşillikleri.
Akdeniz yeşilliği. Senden de rica etsem 3 tane çeri domatesi ikiye kesebilir misin?
Tabii ki.
Bu porsiyon yeterlidir. Birazcık keten tohumu atıyorum. Zeytinyağımı alıyorum. Tuzumu alıyorum. Çok azıcık zeytinyağı. Bir kaşık yeterli.
Yeterli.
Şu şekilde. Bir kaşık daha mı koysak ya?
Hadi koyalım, tamam.
Bizim için biraz...
Tamam koyalım. <laughs> Koy koy.
Yarım kaşık koydum. Şu şekilde.
Limonla salacak o zaten.
Evet. Tuzunu atayım ben de.
Çekirdeksiz kısmını vereyim.
Çok sağ ol.
Buyurun.
Limonunu sıkalım. Çeri domateslerini koyuyorum içerisine. Ve geldik kinoaya.
Her şeyin de bir sıralaması. Ben olsam hepsini atardım.
Kinoayı da attık içine.
Görsel şölen yapıyoruz.
Tadı da o kadar güzel olacak.
Eminim.
Normalde elle karıştırabilirsiniz. Kinoalar dağılana kadar bir karıştıracağız.
Tabii biraz daha kinoa da katabilirsiniz. O size kalmış.
Kesinlikle, kesinlikle. Ben şimdi üzerine de koyacağım için, tabanına koyacağım için bu şekilde kinoayı bir parçaladık. Biraz kenara itebilirim. Tabağımı aldım. Şimdi size güzel bir salata sunumu yapacağım.
Hadi bakalım.
Böyle kinoamın tabana yayıyorum.
Kinoayı mesela haşladıktan sonra bu yağı salataya değil de yağıyla beraber böyle karıştırabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki hiçbir şey fark etmez.
Hı.
Çember falan kullanmıyorum. Direkt evde yapabileceğiniz şekilde. Sadece sunumu birazcık güzelleştirmeye çalışıyorum. Burada elimle koyacağım.
Tamam.
Şu şekilde aldım.
Tabii ki.
Hep tepeleme üste çıkacağım.
Hı hı.
Şu şekilde. Lüks restoranlarda 200 lira ödeyip yediğiniz salatayı yapıyoruz şu an arkadaşlar.
Bana söyledi de ben şok oldum.
Şu şekilde.
Yok artık.
Burası bu şekilde. Armutlarım var. Onları da şu kenarlara alayım bıçakla. Elmanın yine bu kadarını kullanacağım.
Hı hı.
Bunu da şu şekilde incelttim.
Onu keserken parmakların içe doğru.
Şu şekilde göstereyim. Koydum.
Evet.
Parmakları şu şekilde yapıyorum.
Hı.
Yani buraya değmiyor zaten. Şuraya sadece şu şekilde sürtüyor.
Çok güzel oldu.
Buyurun efendim.
Berker. Ve afiyet olsun. Bakayım tadına.
Kesinlikle gözle doyuran bir tarif olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel.
Mide doymadan önce gözün doyması gerekiyor.
Gözümüz doysun. İster öğlen, ister akşam öğününde tercih edebileceğiniz. Eğer gün içerisinde çok kaçırdığınızı düşünüyorsanız ve akşamı salatayla geçiştireyim derseniz işte size çok güzel bir tarif.
Tekrar bize mutfağını açan Otağ Mimarlığa çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Berker, sana yine çok teşekkür ederim.
Ne demek? Çok büyük bir keyif.
Benim için de öyleydi. Kanalıma ve beğenin.
Kanalıma abone olun. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni tarifler. Yine belki burada olabilirim.
Takipte kalın.
Çağırır mısın?
Çağırırım, gelir misin?
Ben kapında yatıyorum, haberin yok Esin.
Teşekkür ederim o zaman.
<laughs>
Sözümüz var. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.